Acaba bu makine ne işe yarıyor? Bir dokunayım bari. Aa, ben neye dönüştüm? Dans eden Hindistanlı gücü. Ha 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 ha. Şimdi intikam vakti. Dın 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 dın. İşte şimdi geldim. İntikam vakti ezikler. Ha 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 ha. Partiniz sonsuza kadar sürmeyecek. Şöyle arkadan yaklaşayım. Şimdi bunun fişini kesersem asla bir daha çalışmaz. Şimdi saklanayım, koş koş koş. Ay bu niye çalışmıyor ya? Bir bakayım neyse ben. Çalışmıyor. Çalışsana. Arkadaşlar galiba hayatımızın sonuna geldik. Arkadaşlar ben artık size veda ediyorum. Görüşürüz. Ben buzullara gidip donarak öleceğim arkadaşlar. Şey o değil de bu buzulların yerini nereden bilecekti? Ay neyse, onun kafası bir yerlere götürür onunla neyse. Demek sadece üç kişi kaldık. Demek sadece iki kişi kaldık. Esselam. Aa bir dakika. Bu zengin çocukta kesin telefon vardır. Ben o telefonu hemen çalayım bari. Aynen kanka, çok bulursun. Bak eğer bulursan benim adım da Sakallı Dede değil, tamam mı? Dördüncü bölümü bekleyin.